Ortamda bile durmam. Deli dolu bir kadınım. Evet, kendime göre bir hayat yaşıyorum ama benim adımla uyuşturucu yan yana gelmesi bile çok büyük bir yanlış. Benim için çok kırıcı bir şey. Ailem için çok kırıcı bir şey. Bir kere ben tanıyıp tanıyabileceğiniz en zeki kadınlardan biriyim. on dört yıldır tırnaklarımla bu e, sektörde kendime bir yer edindim. Milyonlarla insanları evlendirdim, şarkılarımla eğlendirdim, ağlattım, güldürdüm. Ben bu kariyeri uyuşturucu gibi bir belayla sizce riske atacak kadar aptal mıyım? Bu bir. İkincisi, ben yoğun bakımda iki ay kalmış biriyim. Ben canımı sokakta bulmadım can arkadaşlarım. Ee, hiçbir şekilde hiçbir suçlamayı kabul etmiyorum. Başka bir hastanede daha tekrar bugün kan ve saç örneği vereceğim. Ne olur ne olmaz diye. Ve gerekiyorsa mahalle mahalle gezip o tertemiz sonuçları herkesle paylaşacağım. Sizden de ricam, nasıl bugün her yer bu e, olayı haber yaptıysa o tertemiz çıkacak raporlarımın da teker teker sizler tarafından paylaşılması. Çünkü ben gerçekten bu kariyer için çok emek harcadım ve ailemi üzmemek için elimden gelen her şeyi yaptım. O yüzden sonuçlar hızlıca gelsin, ben de böyle yapıştırayım sonuçları. Diyeceklerim benim bu kadar. Gerçekten kendimden o kadar eminim ki. O yüzden bugün el sallayarak size basın e, e, muhabir arkadaşlarımıza el sallayarak girdim. Dedim ki niye dedim utanarak yürüyeceğim ki, ben hiçbir şey yapmadım. Kafam dik girdim, size de el salladım. Bugün de herkese neşe saçmak e, görevimdi. Ha, çünkü hayatımda en sevdiğim şey neşe, neşe saçmak. Durumlar bundan ibaret efendim. Ortamda bile durmam. Deli dolu bir kadınım. Evet, kendim